Evet, kolay gelsin diyoruz. Ellerinize sağlık. Mangallar hazır diyoruz, değil mi? Haydi bakalım. Çaylar da demleniyor. O yemek ziyafetinden sonra çay iyi olur. Haydi bakalım. Hava böyle güneşli olunca sürekli pikniğe geliyor musunuz? Değil mi? Bu anı öyle değerlendiriyorsunuz. O zaman biz her hafta buraya gelirsek karnımızı doyururuz, değil mi? Çayımızı içeriz. Eyvallah, işte Adıyamanlar böyle candan ve yürekten samimi, cömertler, mert insanlar. Aynen öyle, hiç şüphemiz yok. Haydi bakalım. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Şöyle Adıyaman tütünü de böyle çektiniz, böyle derinden bir of çeker gibi, hayırdır? Efkarlıyız herhalde. Evet, şöyle bir bakalım. Muhteşem. Nerenin bunlar? Adıyaman. Çeliken mi? Dağ tütünü. Afiyetler olsun diyelim. Haydi bakalım. Eyvallah, eyvallah. Evet, Adıyaman Atatürk Barajı'ndayız arkadaşlar. Sizlerle bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Evet, yine bir uçak geçti. İnşallah uzun bir yolculuk yapacağız. Bu uçağa bineceğiz. Ta uzaklara açılacağız. İnşallah o günler de gelecek, değil mi? Hadi bakalım. Evet, hava böyle güneşli olunca Adıyamanlı hemşerilerimiz ne yapıyor? Hemen soluğu baraj kenarında alıyor. Evet, fırsatı iyi değerlendiriyoruz. <laughs> İleride de oltalar baraja atılmakta arkadaşlar.
Evet, ilerleyişimiz devam ediyor. İkinci bir mangal sefası yapan beyefendinin yanına uğradık. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim.
Böyle Adıyamanlar güneşi görünce hemen baraj kenarına gidip mangal yakıyorlar.
Evet.
Keyifler nasıl?
On numara.
Mutlusunuz.
Tabii mutluyuz. Ailemizle gelmişiz.
Vallahi ailemle geldin diyorsun ama eşin yanında diye herhalde böyle iltifatta bulunuyorsun.
Yo, yengemiz de yanımızda, abimiz, yeğenimiz.
Öyle mi?
Tabii.
İyi, hadi bakalım. <laughs> Mehmet Bey.
Buyurun.
Evet, isminiz Mehmet'miş çünkü öyle söylediler.
Doğru.
Nerede çalışıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Neyle meşgul?
Cevdet Kuaför'de çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Dünya ünlü bu.
Aynen.
Sosyal medyayı titreten adam. <laughs> Batu, siz ne yapıyorsunuz böyle? Batu yardımcınız herhalde, asistanınız.
Evet, evet. Sağ olsun yeğenim yardım ediyor.
Vay vay vay. Kolay gelsin Batucuğum.
Evet, bak kızım da orada, onu da çek bagajda, bak orada ne var.
Öyle mi? Şimdi oraya da bakalım hemen. Siz ne yapıyorsunuz minik hanım orada? Evet, o da saklambaç oynuyor. Haydi bakalım.
Lavuka sayı çevir otursan Özlem. Özlem o temiz ha.
Kolay gelsin beyefendi. Siz ne yapıyorsunuz?
Kazı kazıyorum.
Evet. Ya kazarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Altın mı arıyorsunuz? Balık mı arıyorsunuz?
Balık gelsin şey yap.
Evet, balık buradan gelirse size rahat bir şekilde ulaşsın, öyle mi? Haydi bak.
Ya bilmiyorum, bu adamın tavuğunun lezzeti bambaşka. Köşede.
Bu kanda, bu kanda, ah bu kanda.
Hem de.
Evet, olta hazırlığı yapıldı arkadaşlar. Şimdi oltamızı baraja doğru atacağız. Bir an bismillah diyeceğiz. Haydi bakalım, kolay gelsin gençler.
Abi çekilen yerine çeken başına.
Hoppala. Haydi bakalım. Kaçan balık büyük olur arkadaşlar. Balıkları kaçırmayalım.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Delal.